Şimdi arkadaşlar bu zemine işlenmiş taş görüntüsü vermek için şu beyaz boyalı kontraplağımızı önce şu şekilde küçük küçük taş şekilleri yapıp ondan sonra şöyle sivri bir şeyle bu aralarına oyup oraları tekrar boyuyoruz. Ondan sonra bezle sildikten sonra bu parlak olan yerlerde boya durmayacak haliyle şu soyulmuş olan yerlerde boya kalacak ve taş desenimiz bu şekilde. Ben de ilk defa deniyorum. Böyle olacağını tahmin ediyorum yani. Başka türlü olmaz herhalde. Şimdi göreceğiz hep beraber. İşte arkadaşlar bu vaziyette oluyor. Bu da bizim su değirmenimizin taban kısmı. Taş döşeme kısmı.
Su değirmeni maketimiz şu anda tamamlanmış durumda arkadaşlar. İşte şöyle bir değirmen gibi bir şey yaptık. Elektrik sistemi de var. 3 tane led ışık koydum içerisine. Gece de çekim yapabiliriz oradan. Daha iyi görürüz. Tamamen saz veya kamış dediğimiz su kenarlarında bulunan şu malzemeden, bir de sıcak silikon yapıştırıcı olarak kullanıldı. Şuralar yakma yapıldı. İçerisine yine taş deseni verildi. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Bunun üzerine bazı çalışmalar yapmak istiyorum. Eğer yaparsam tekrar paylaşırım sizinle.